Babatorik.
Herkese merhabalar. Spor Toto Süper Lig'in 26. haftasında Beşiktaş İnönü Stadı'nda Kayserispor'u konuk edecek. İki takım arasında ilk yarıda oynanan karşılaşmayı Kayseri Kadir Has Stadı'ndaki karşılaşmayı Kayseri 1-0 kazanmıştı. Beşiktaş geçtiğimiz hafta Manisa deplasmanındaydı. Manisa deplasmanında 0-0 berabere kaldılar. Beşiktaş şu anda 7. sırada. Hani ilk dördün arasına girip Avrupa'ya gitmesi pek mümkün gözükmüyor şu anki puan durumuna baktığımızda ama onlar kupada yollarına devam ediyorlar. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde Gaziantep'le oynayacaklar. İşleri çok kolay değil ama kupayı kazanarak Avrupa'ya gitme şansları, kupa üzerinden Avrupa'ya gitme şansları hala devam ediyorlar. Bu açıdan baktığımızda Galatasaray'a göre biraz daha iyi durumdalar. Ama tabii şampiyonluk yarışından çok erken havlu atmaları takım içinde çok ciddi bir sıkıntı yarattı diyebiliriz. Bu nedenle kupada da yollarına devam ettiklerinden ötürü ligdeki maçları biraz da formalite gözüyle baktıklarını düşünüyorum. Kayseri tarafına baktığımızda onlar geçtiğimiz hafta Sivas deplasmanındalardı. Çok da etkili bir oyun ortaya koymadılar ve 1-0 kaybettiler. Kayseri için önemli bir kayıptı. Gaziantep'in kaybettiği haftada Gaziantep'le aralarındaki puan farkını açmak adına bu maçı kazanmaları gerekiyorlardı ama karşılaşmadan puansız ayrıldılar. Maçla ilgili tahmine geldiğimizde ben öncelikle taraf bahsi olarak Beşiktaş'ın bu karşılaşmaya galibiyete biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum ama açıkçası çok da güven vermiyor. Beşiktaş'ın zaten son haftalarda oynadığı futbolu göz önünde bulundurursak bize çok fazla güven vermiyor. Karşılaşma berabere de bitebilir. Taraf bahsi olarak Beşiktaş'ın yenilmeyeceğine dair bir bahis oynanabilir ama benim ön plana çıkardığım karşılaşmayla ilgili tahmin üst olacaktır. İki hafta önce Trabzon-Kayseri karşılaşmasındaki gibi Kayseri benzer bir deplasmana çıkacak. İki takımda çok iyi gol silahları var. Çok önemli yetenekleri var. Özellikle Kayseri, hem Kayseri hem de Beşiktaş devre arasında yaptıkları transferlerle hücum hattını oldukça güçlendirdiler. Karşılaşma üste daha yakın dediğim gibi taraf bahsi olarak Beşiktaş'ın yenilmeyeceğine dair bir bahis oynanabilir ama iddaa oynayacak arkadaşlara ben bu karşılaşmada üst bahsini öneriyorum.
Babatorik.